Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sigortalar hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Önünüzde gördüğünüz araç sigortaları için iki tip var. Şöyle büyük olanlar ve küçük olanlar. Bunlar arabaların çoğunda iki tipte kullanılıyor artık. Eskiden sadece şu tip vardı. Küçük olanlardan yoktu. Daha çok bunlardan kullanılıyordu. Bunların üzerinde bir değerler yazar. Şöyle şunu daha net gösterebilirim. Şöyle 10 gibi. Bunlar nedir? Onlardan bahsedeceğim. Şimdi araçlar üzerinde gördüğünüz bu kadar sayıda sigorta var. Değişik değişik üzerinde rakamlar yazan. Bu rakamlar amper değerlerini belirtiyor. Çektiği akımı belirten sigortalar var. İşte en küçüğü 5 amper, en büyüğü 30 amper olmak üzere 7 tane 7 tip sigorta var. İşte 5, 7,5, 10, 15, 20, 25, 30 ve aynılarını küçük tip olanlar var. Bunda bunun arasında bir fark yok. Üzerinden geçen amper aynı. Yalnız bu daha ufak sigorta kutularında kullanılıyor. Yani daha yer sıkıştırmak için kullanıldığı için artık yeni araçlarda daha çok bunlardan var. Daha büyük işler için bunlardan kullanılıyorlar, büyük olanlarından. Şimdi sigorta ne işe yarar? Araçta sigorta ev sigortası gibi bir güvenlik önlemi. Şimdi ustanız aracınıza bir sis farı bağlıyorsa mutlaka araya bir sigorta koymak zorunda aslında. Neden? Çünkü oradaki eğer tesisatta bir sıkıntı olursa araçtaki sigorta patlamayacak. Bu ne yapacak? Kabloyu yakacak. Şimdi bunun da testini göstereceğim size aslında. Nasıl olacağını. Neden sigorta kullanmalıyız onu göstereceğim. Sigorta olmazsa ne yaşarız, ne görürüz onu da göstereceğim. Şimdi sigorta tipleri bunlar. Bunların hepsinin üzerinde sayılar var. Eğer değiştirmeniz gerekiyorsa, aracınızda bir sigorta patladıysa, bilen arkadaşlar bilir, aynı değerde sigorta takmak lazım. Pardon. Aynı tipte sigorta takmak lazım. Eğer aynı tipte sigorta bulamıyorsanız ve acil oraya bir sigorta takmanız gerekiyorsa bir küçüğünü ya da bir büyüğünü takabilirsiniz ama çok tavsiye edilmez. Şimdi aracımda sigortam yok. Elektrik tesisatım kısa devre yaptı. Ne olacak? Hemen bunun simülasyonunu yapalım. Şurada önümde 12 volt 5 amper bir akü var. Bu kızın scooter'ının aküsü. Şimdi bunu koydum. Şu ışığı da kapatayım. Şimdi elimde bir tane tel var. Ve bu teli kısa devre yaptıracağım. Gördüğünüz gibi tel tutuşmaya başladı. Eğer burada bir sigorta olsaydı sigorta patlayacaktı. Hemen onu da gösterelim.
Hatta şöyle bir deney düzeneği kurmuştum. Basit ama anlatabileceğim şekilde. Şimdi şunu artıya taktım. Benim kendi yaptığım bir tane kontrol kalemi. Üzerinde T10 ampul var. Şöyle ampul yanıyor, görüyorsunuz. Şimdi bu sigorta olmadan şurada da şöyle bir tane sigortamız var. Kaç ampermiş? 5 amper. Bunu da eksisine taktım. Sigortamı şöyle koydum. Şöyle. Şöyle yapalım. Çok güvenli olmadı böyle. Şöyle şuraya yere koydum. Şimdi kontrol kalemimi aldım. Buraya tuttum. Bu yine yanıyor. Şimdi aradaki fark ne? Aradaki fark arada bir tane sigorta olması. Şimdi eğer bu ampul patlasaydı ya da bu tesisatta bir sıkıntı olsaydı eğer ve direkt buradan akım çekseydi ne olacaktı? Gördüğünüz gibi patladı. Tam şuradan. Bu 5 amper. Peki kopmasaydı iyiydi. İyi sıkamamışız demek ki. Geçici içine sokalım. Bunu penseyle tekrar sıkalım. Peki bunu patlattık. Şöyle bir sağlam bir bozuk göstereyim bu arada. Şunlar bu patlamış olan, bu sağlam olan. Gördüğünüz gibi sağlam olanın içindeki tel kopmamış. Şu tam şuradan kopuk. Şimdi bu artık çöp, zaten bir işe yaramaz. Şimdi bu 5 amper kullanmayalım, daha büyük kullanalım. 30 amper en büyük sigorta. Bu 25'miş, 30 olan mavi. 30 amper en büyük sigorta. Bu sigortanın şu içindeki geçen demirden akım değeri hesaplanıyor. Şimdi 30 amper sigortam var burada. Yine aynı şekilde bakıyorum. Kontrol kalemim yanıyor şu anda. Bu sigortayı da patlatacağız. Şöyle.
Şuraya dikkat ederseniz şimdi patladığını göreceksiniz. Patladı. Zaten bu da yapışıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi size değişik bir yöntem göstereceğim. Sigortanız patladı. Yoldasınız. Genelde elektrikçiler yapar bunu. Çok tavsiye edilmez. Hatta ben hiç tavsiye etmiyorum. Şimdi şöyle bir parça kablo aldım. Bunu sıyırdım. Bu demin kullandığım kablo yanmış. Şöyle tel tel çıktı. Şimdi buradan 3-4 tel aldım. Bu demin patlattığım sigortayı saracağım. Şöyle. Şurasına sardım. Şimdi bunu elektrikçiler yapar ama aslında bu çok yararlı bir şey değil. Hatta hiç yararlı bir şey değil. Çünkü burada sigortayı bypass ediyorsunuz. Şimdi göstereceğim size niye yararlı değil. Normalde dediğim gibi bunların hepsinin bir akım değeri var. Ama biz şu anda bu sigortayı bozduk. Bunu taktığımız zaman yerine bu çalışacak. Yani eğer bir sıkıntı yaşıyorsanız yolda ilk elektrikçiye gidene kadar, sigortayı değiştirene kadar yapılabilir ama bir sigorta atıyorsa mutlaka bir sebebi vardır. Bunu unutmayın. Şimdi bunu taktım yine artısına. Geldim buraya. Gördüğünüz gibi sigorta çalışıyor. Peki bunu böyle yaptık. Ne olacak şimdi? Şimdi dikkatle izleyin. Gördünüz mü? Bu aradaki tel koptu. Şuradan tam. Tam buradan koptu. Şimdi dediğim gibi bu tavsiye edilmez. Eğer teli fazla kalın sararsanız elektrik tesisatına zarar verebilirsiniz. Hem üstten hem alttan patlak. Peki sigortamın patlak olup olmadığını nasıl anlarım? Sigorta kutusunda bir sürü sigortam var. Aradan patlağı bulmam lazım. Aslında bir tane ampul yardımıyla bulabilirsiniz bunu. Bunun içindeki gibi. Bu çok basit bir düzenek. Şöyle anlatayım. Şuradan bir tane sigorta alalım yine.
Şuraya basit bir devre yapalım hemen. Arkadaşlar basit araç elektriği ama herkesin bilmesi lazım bence araç kullanıcıların. Çünkü yolda kasap ve elektrikçiye denk gelirsiniz ve aracınızda böyle şeyler yaparsa aracınıza zarar verirsiniz. Şimdi şu kablo artı. Şöyle çok basit. Şunu da şöyle bağladık. Şimdi burada ışığımız yanıyor. Gördüğünüz gibi. Ve bu sigortamız sağlam. Ve ben bunu test etmek istiyorum. Sağlam mı değil mi diye. Şimdi kontrol kaleminizin artı ucunu akünün artı, yani arabanın herhangi bir artı ucuna bağlıyorsunuz. Pardon. Şasesine bağlıyorsunuz. Herhangi bir şase alacak bir yere. Neden şaseye bağlıyoruz? Çünkü bu hat üzerinde artı var. Ondan sonra sigortaların şuralarında minik minik delikler olur. Tabii düzenek ters oldu. Normalde bu taraf artı olması lazım. Sigorta her zaman artı tarafta olur. Şurası eksi. Şöyle. Şu da aradaki bağlantı. Evet. Ampul yanıyor. Sigortamız aktif. Şimdi kontrol kalemimizi şaseye takıyoruz. Arabanın her yeri eksidir bu arada. Kapı demir olan her yer. Vida şeyler hariç. Kablolar hariç. Şimdi eğer şu üstündeki delikleri tutarsanız ikisinde de ışık yanıyorsa bu sigorta sağlamdır. Şimdi patlak olan sigortayı alalım. Demin patlattığımızı. Bu demin patlattığımız sigorta. Şimdi bunun bir tarafında yanacak, bir tarafında yanmayacak. Aküden gelen tesisat tarafı yanar. Öteki taraf yanmaz. Eğer yanmıyorsa değdirdiğinizde aynaları bu minikler içinde vardır üzerinde. Minik metal yerler. Zaten kontrol kalemlerinin ucu sivridir. Oto kontrol kalemlerinin. Değdirdiğiniz zaman artı uçta yanar. Gördüğünüz gibi. Öteki uçta yanmaz. Bu da patlak olduğu anlamına gelir. Şimdi neden bunu böyle kontrol ediyorlar? Şöyle düşünün, bu sigortalar şöyle duruyor. Sigorta kutusunda. Aralarında işte çok ufak boşluklar var. Bunu kontrol ederken şu şekilde kontrol etmeniz gerekiyor.
Arkadaşlar dediğim gibi sigorta konusu çok önemli. Mutlaka ve mutlaka sigortalarınızı eğer bir elektrikçiye patladığında değiştirtiyorsanız uygun olanla değiştirtin. Gördüğünüz gibi sigorta seçeneklerimiz bunlar. Şöyle olacak. Patlamış sigortayı sakın tel saldırıp kurdurmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan bir şey varsa sorabilirsiniz. Bu basit elektrik bilgisidir arkadaşlar. Yani herkes genellemeye vurursak zaten çoğu kişi biliyordur diye düşünüyorum. Arabalarla uğraşan, arabaları seven. Ama mutlaka ve mutlaka atlamamamız gereken kurallar var burada araç elektriğinde. Sigorta gibi, role gibi. Neden role kullanmalıyız? Eğer sis farı bağlatıyorsanız gidip direkt sis düğmenize bağlatırsanız o sis farı bir süre sonra yanar. Örnek mesela şimdi. Eğer arada sigorta olsaydı sigorta patlayacaktı. Ama kablo eridi şu anda mesela. Bakın. Gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.